Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla fıstık oyunu oynayacağız. Ama kazanan abucuların hepsini yiyecek. Şimdi başlıyoruz.
Oyunumuzun adı ne Fidelya?
Oyunumuz adı ne biliyor musunuz?
Bol fındığı.
Bu fındığı bulan abucuburları alıyor.
Değil mi? 1, 2, 3 ve 4.
1, 2, 3 ve 4.
3 tane.
Bunlar 2 olsun.
Tamam öyle olsun.
Çünkü bu iki tane aynı olduğu için 2 olacaklar.
Evet. 1, 2, 3 ve 4.
1, 2, 3 ve 4. Şimdi arkadaşlar biz şimdi başlıyoruz oradan.
Bu da fıstıklarımız.
Evet.
3 defa bulan bir fıstığı alıp, tamam mı? 3 defa bulmak lazım, tamam mı Fidelya?
Tamam. Şimdi karışalım.
Şimdi kolaydan zora gidelim o zaman, tamam mı?
Önce zor.
Önce kolay.
Ama niye?
Evet, aldık.
Ya ben zor olsun. Ben zor.
Hayır Fidelya, lütfen. Baba bir söylüyor. Ben kuralları belirliyorum. Sen oynuyorsun bugün. Tamam mı? Babanın dediğini yapacaksın.
Tamam.
Tamam.
Biliyor musunuz arkadaşlar, kardeşim şimdi uyuyor. Uyandığında gene çekeceğiz.
Evet, kolaydan başladık. Hangisinde Fidelya? Bunda değil mi? Şimdi çeviriyorum. Sen tamam demiyorsun. Ben tamam diyeceğim, tamam mı?
Gözüm bu gitmiyor.
Evet.
Yeah!
Sıfat.
Aa, o fıstığı bir yiyeyim ya.
<laughs> Fıstıkları yiyebilirsin sonradan. Ben kıracağım, sen yiyeceksin, tamam mı? Şu birinci fıstığımızı en son yiyeceğiz hepsini. Tamam mı? Buldun hadi. Bir tane daha yapıyorum.
Hiç sorun. Yeter.
Evet, gene buldum. Fidelya sen çok iyisin bu işte, tamam mı?
Hiç olursa ki yiyeceğiz bir tanesini.
Evet Fidelya, hakikaten sen çok iyisin. Bir tane daha koyuyoruz, değil mi?
Bu da en zoru.
Evet. Yok, daha zoru var. Şimdi asıl oyunumuz şimdi başlıyor.
4 olsun.
He?
4 olsun.
4. İlk önce 3 bulacağız bakalım. Sen 3'te çok iyisin. Bunu becerebilecek misin?
Neredeydi? Buradaydı.
Bulabilecek misin bakalım? Hı. Dikkatlice bakıyoruz.
Wow! Aferin. Bir. Bir kere kazandın. Bir daha kazanırsan bir abur cubur alıyorsun.
Ama istediğimi.
Tamam, istediğini alıp şu kameraya şöyle sallıyorsun, tamam mı?
Neredeydi?
Nerede? Burada, tamam mı?
Görmüyor muyum?
1, 2, 3.
Yeter! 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 Yeter!
Wow.
Ye!
Yeter demiyorsun. Baba yeter deyince yapacak, tamam mı?
3, 4 mü oldu?
Bir tane daha buluyorsun. Bir tane daha bulacaksın.
4 mü oldu? 5 oldu. Görmedim ki.
Hop, olmadı. Fazla bak.
Hayır, hayır.
Wow.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Ya. Al bakayım hangisini istiyorsun? Evet arkadaşlar, Fidelya bugün ne kazanmış?
Yeah! Ben bir tane daha yemiştim.
Evet, acılı çubuk kraker kazandı.
Acılı. Çok seviyordum.
Tamam.
Hepsini.
Şimdi asıl zor oyuna gelmedik.
Daha var mı arkadaşlar?
Değil mi Fidelya?
Tek bundan sonra oyuna geleceğiz.
Şimdi asıl zor oyunumuz dörderli. Bir tane daha koyacağız.
Ben bunları bir gün.
Ne olacak? 4 olacak, değil mi?
1, 2, 3, 4. Ben zaten 4 çizmeyi biliyorum.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
4 idi.
5 biliyorum. 3, 4.
Bu şu an 4 var burada. Kaç tane var Fidelya?
4.
Say bakayım.
1, 2, 3, 4.
4, tamam. Fıstığımız nerede?
Burada.
Burada, tamam.
Gözümü ayırmadım.
1, 2, 3.
3, 2, 3. Miran geldi. Ya görmedim ya.
Nasıl? Bana ne? Bakmasaydın. Bul bakayım. Bul bakayım. Mira sen de mi geleceksin? Gel oğlum. Ben kazandım.
Ya!
Ben kazandım ama daha 3 tane kazanmam lazım. Hadi tutu yap oğlum.
Baba.
Tutu yap oğlum.
Miran'a ver. Miran'a da bir tane kalsın.
Tamam, vereceğiz, vereceğiz. Tutu yap oğlum.
Bak Miran'da bu bakın.
Sen çok bağırmasaydın Miran kalkmayacaktı. Bağırdı, Miran uykudan kalktı. Bekle oğlum. Al. Uy, düştü.
Ama bu oyun olmayacak.
Hı?
Bu oyun oynamayacak.
Evet. Bul karayı, al parayı, al ışığı, aç ışığı.
Oyun oynarız.
Hangisi? Oo, 1-1. 1-1. Olmadı. 3 tane bulacağız. Nerede?
Öyle
Hangisi? 1, 2,
3.
3. Wow. Sen bu işte çok iyisin Fidelya. 2 oldu.
Bir tane daha.
Ya bir tane daha kazanman lazım.
Sonra bir tanesini alacağım işte.
Evet.
Onu da ya, sabah sabah gideceğim.
Hadi.
Neredeydi? Buradaydı.
Burada. Buradaymış. Evet. Ne yapıyoruz?
Ben sayayım. 5 sayayım. 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi bir.
Ne? Buradaydı.
Evet tamam.
3 alacağım.
Aa, gene buldu. Evet.
Bakın bunu aldım.
İki. Anne, anne, anne çağır onu. Ne oldu? Uy, sen uykudan mı kalktın? İran da uykudan kalkmış.
Bir tanesi daha yapayım.
Evet.
Bakın daha yaptım.
Bana bir şey kalmayacak böyle. Benim biraz daha hızlı tutmam lazım.
Neredeydi?
Neredeydi?
Buradaydı.
Tamam. 1, 2, 3.
Diye yaparsa benim. Yeter.
Wow. Fidelya bir tane daha kazanman lazım. Sen niye hemen aldın onu?
Tamam. Neredeydi?
Burada.
Bir şey olmaz. Neyse bakayım.
Burada, burada.
Burada. Burada.
Evet, burada. <laughs> Mızıkçılık yapma Fidelya. Bana bir şey kalmadı. Evet, oyunumuzu kim kazandı?
Bakın.
Hediyeleri göster bakalım. Ne kazandı?
Bak. Balık kraker, bir tane daha balık kraker, sonra çubuk, acılı çubuk, sonra bir tane çikolatalı bir şey var.
Bunları da göster. Evet, ben bu oyunda Fidelya'yı yenemedim. Oyunumuz burada bitti.
Bitti.
Başka bir videoda
Ya ama da çekelim.
Fidelya, Fidelya başka bir videoda görüşmek üzere de.
Ya baba ben onu istemiyorum.
Fidelya, Fidelya kızım senin videolarını çekiyoruz. Sen de öyle mızmızlık yapma.
Ama bir tane daha yapalım.